Herkese selamlar. Uzun süredir ülkeyi yönetirken çalmış, çırpmış, rüşvet almış, ihaleleri yandaşlarına zimmetleyerek peşkeş çekmiş, ailesinin ekonomik çıkarları için ülke refahını ayaklar altına almış, yolsuzluğun dibine vurmuş, medyayı ele geçirmiş biri. Öyle saf saf bakmayın. Kimden bahsettiğimi biliyorsunuz. Sri Lanka Devlet Başkanı Gotabaya Rajapaksa'dan bahsediyorum. Evet, maalesef dünyada böyle insanlar var. Sizler de benim gibi şaşırdınız.